Herkese merhabalar. Çocuk ve Sosyal Hizmete dair de bugün konumuz çocuklarda internet, oyun ve bilgisayar bağımlılığı. Haydi başlayalım. Günümüzde önemli bir teknolojik gelişme haline gelmiş olan internet, kişilerin bilgilere kısa sürede ulaşmasını, başkalarıyla iletişim kurmasını, tüm işlerini kolaylıkla halledebilmesini sağlamıştır. Yetişkinlerde olduğu gibi çocuklarda da internet kullanımının oranı oldukça yüksektir. Hatta ve hatta TÜİK 2013 verilerine göre internet kullanımının çocuklarda 9 yaşa kadar düştüğünü görebiliyoruz. Peki çocuklar interneti ne için kullanırlar ve internette neler yaparlar? Genel olarak öncelikle çocuklar okul ödevlerini, okul işlerini halledebilmek için interneti kullanırlar. Ardından sosyal mecralarda vakit geçirmek, arkadaşlarıyla iletişim kurmak adına interneti kullanırlar. Aynı zamanda video izleme, müzik dinleme veya oyun oynamak adına da interneti kullanabilmekteler. Peki çocuklar internet kullandıklarında ne gibi sorunlar ortaya çıkabilir veya çocuklardan dolayı ne gibi sonuçlar ortaya çıkabilir? İnternette karşılaşabilecekleri şiddet içerikli veya müstehcen içeriklerde gelişimleri olumsuz etkilenebilir. İkinci sonuç ise sosyal ağlarda veya sanal oyunlarda çocukların her türlü suistimale açık halde olmasıdır. Bununla birlikte görüyoruz ki özellikle ergenlik çağında ve ergenlik çağına yeni girmeye başlayan gençlerimizde bu tarz problemlerle hep karşılaşıyoruz. Bununla birlikte çocukların da bu mecralarda ihmal ve istismara da maruz kalabilecekleri oldukça açıktır. İnternet bağımlılığına baktıktan sonra şimdi de bir oyun bağımlılığına bakalım. Eskiden parklarda, bahçelerde, sokaklar çocuklar için oyun alanlarıydı. Fakat artık çocuklar sanal yollarla oyun oynamakta. Bunun ne kadar üzücü olduğunu hepimiz görebiliyoruz. Ve aynı zamanda çocukların artık normal hayatta olduğu gibi arkadaşları yok. Sadece ve sadece sanal oyunlardaki arkadaşlarıyla iletişim kurabiliyorlar. Ve artık aslında ne yazık ki çocukların dünyası da sanallaşmaya başlıyor. Ve aynı zamanda sanal oyunlardaki sanal karakterlerle özleştirerek kendilerini olumsuz etkiler bırakıyorlar. Peki oyun bağımlılığının sonuçları nelerdir? Çocuklar aslında gerçek dünyadan kopabilirler. İçe kapanık bir hale gelebilirler. Endişeleri, kaygıları yüksek oranda artabilir ve bununla birlikte akademik başarılarında düşüşler olabilir. Çevrelerindeki herkesle iletişimi kesebilirler. Sosyal ilişkilerinde azalmalar ve arkadaşlık ilişkilerinde de kopmalar yaşanabilir.
Aslında bunların sadece ve sadece nedeni sanallaşmış dünyalarıdır. Oynamış oldukları oyunların özellikle şiddet içerikli olması çocukların daha fazla saldırgan olmasına ve şiddet içerikli davranışlar göstermesine de neden olabilir. Peki şimdi de bilgisayar bağımlılığına bakalım. Aslında günümüzde hem bilgisayar hem tablet çocuklar için bir bağımlılık haline gelmiş durumda. Genelde ebeveynler çocuklarının vakitlerini değerlendirmek için ya da kendi yapacakları bir iş varsa onu halletme esnasında çocukların eline tablet, telefon veya bilgisayar verebilmekteler. Üçünü de aynı kategoride değerlendirebiliriz. Hepsinin çocuklar için yüksek riskler bulundurduğunu da hepimiz biliyoruz. Peki neden hala bunu yapıyoruz? Biz ebeveynler olarak veya bakım verenler olarak bu konuda artık bilinçlenmeli, çocuklarımızla vakit geçirmeli ve hatta sırf işlerimizi halletmek uğruna çocuklarımızı bu riskle baş başa bırakmamalıyız. Peki çocuklarda internet, oyun ve bilgisayar bağımlılığı için neler yapabiliriz? Ne gibi çözüm önerileri sunabiliriz? Öncelikle ebeveynlerin veya bakım verenlerin çocukları bu anlamda tamamen kısıtlamaması gerekir. Bununla birlikte tamamen çocukların üzerinden ilgilerini çekmemeleri de gerekir. Çocuklarımızı takip ederek, demokratik bir tutum sergileyerek doğru internet kullanımı hakkında çocuklarımıza bilgiler verebiliriz. Bu konuda çocuklarımızın bilinçlenmesini sağlayabiliriz. Bunların yanı sıra okullarda bulunan rehber öğretmenlerin çocuklara doğru internet kullanımı hakkında eğitimler düzenlemesi sağlanabilir. Bu eğitimlerde çocuklara internette, oyunda veya bilgisayarlarda karşılaşabilecekleri risklere karşı güvenlik önlemlerini anlatabilirler. Eğer ebeveynler veya bakım verenler olarak tüm bunları yapıyorsanız ve bir sonuç alamıyorsanız, çocuğunuz olduğundan farklı hal ve tutumlar içerisindeyse bir uzmandan yardım alabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Haftaya tekrardan çarşamba günü görüşmek üzere. Eğer sorularınız veya görüşleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.